Gülüp danışmayır, duman yeri var, yeri var, yeri var, yeri var, yeri var. Gülüp danışmayır, duman yeri var. Yarım benden inciyip, gülüp danışmayır, duman yeri var. Yarım benden inciyip, gülüp danışmayır, duman yeri var.
Orcan.
Ay saçı vurma, uzakta durma. Gel ay sevgilim, boynumu vurma. Ay saçı vurma, uzakta durma. Gel ay sevgilim, boynumu vurma. Gel ay gelim danışaq danışaq, deyək gülə, barışaq barışaq. Gel ay gelim danışaq danışaq, deyək gülə, barışaq barışaq. Yarım benden inciyip, gülüp danışmayır, duman yeri var. Yarım benden inciyip, gülüp danışmayır, duman yeri var. Yeri var, yeri var. Yeri var, yeri var. Dönüp danışmayır, duman yeri var. Yarım benden inciyip, gülüp danışmayır, duman yeri var.